Evet sevgili arkadaşlar, merhaba. Öncelikle e, uzun bir süreden sonra burada buluşmak nasip oldu bize. E, umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız gayet iyiyim ben de. E, şimdi e, haftalık olarak kısa kısa videolarla e, ben de dersimizi işlemeye karar verdim. E, bu kadar e, uzun süreceğini açıkçası tahmin edememiştik. E, bundan sonra umarım e, günlük, haftalık videolarımızda konularımızı buradan işlemeye çalışacağız. E, öncelikle e, ben sizden şunu istiyorum. E, konuyu birer sayfa, ikişer sayfalık şeklinde okumanızı, hatta e, E B A, E B A nokta gov nokta T R'den de videolarımızı izlemenizi istiyorum. Ben artık oradan çok size videolar atamayacağım. E, çünkü e, yoğunluk oluşuyor orada da. Giremiyoruz. Çok fazla izleyemiyoruz. Ondan dolayı e, E B A'ya girdiğimizde oradan videolarımızı izlemenizi isteyeceğim. E, şimdilik e, yeni ünitemizden başlayacağım. Yani bu yeni ünite dediğimiz işte e, altıncı ünitemiz vücudumuzdaki sistemler e, ve sistemlerin sağlığı ünitemizden başlama, başlayacağız. Burada arkadaşlar e, kitaptan takip edeceğiz. Kitaptan gideceğiz. Onun için e, sizden sayfa yüz yetmiş altıyı açmanızı istiyorum. E, önümüzde bir kere sınıf ortamımızdaki gibi e, kitabımızın açık olmasını istiyorum. Çünkü ben oradan size e, takip edeceğim. Bazen okuyacağım. Bu şekilde bir e, yol çizmiş olacağız. Şimdi yüz yetmiş altıncı sayfayı açtık. altıncı ünitemiz dedik. Vücudumuzdaki sistemler ve sistemlerin sağlığı. Ee, burada bazı sistemleri görmüştük zaten biz. Bunlardan birincisi sindirim sistemiydi, dolaşım sistemiydi ve solunum sistemiydi. Ee, burada da göreceğimiz e, sistemlerimiz denetleyici ve düzenleyici sistemlerimiz olacak. Peki e, denetleyici ve düzenleyici sistemlerimiz nelerdir? Önce ona bir bakalım. Denetlemek ve düzenlemek. İlk başta Türkçe kelime anlama, anlamlarından gidelim. E, denetlemek yani bizim vücudumuzu denetleyen bir sistem var. Ayrıca bir de düzenleyen bir sistem var. O zaman biz bu ikisini birleştirerek denetleyici ve düzenleyici bir sistem olduğunu söylemiş olduk. Şimdi e, bu birinci videomuzu izlememizi e, söyleyelim. Hani videomuz neydi? E B A nokta gov nokta T R'deki denetleyici ve düzenleyici sistemlerdi. Bunu izledikten sonra durduralım şimdi. Önce o videoyu izleyelim. Sonra tekrardan bana dönüş yapacağız.
Evet, izlemişsinizdir. Şimdi o videodan sonra e, yorumlarınızı alalım. Hani orada e, bir çocuk vardı. Gece karanlığında yürüyordu ve e, bir tavşan gördü ve korktu. Aynı şeyler bizde de oluyordur. Hani böyle e, sessiz bir zaman yanımıza geldiklerinde korktuğumuzu, vücudumuzdaki bazı değişimleri görebiliyoruz. Nedir bu? Kalp atım hızımız değişiyor. Yani normal bir şekilde arta, artarken kalbimiz, atarken kalbimiz bir anda hızlaya, hızlanabiliyor. Veya bu tekrardan yavaşlayabiliyor. İşte bunu e, kendi isteğimizle mi yapıyoruz? Hayır. Değil mi? Kendi isteğimizin dışında gerçekleşen bir olay var. İşte burada neyi devreye giriyor? Denetleyici ve düzenleyici sistemler devreye giriyor. Yani bizim e, vücudumuzu bir şeyler denetledi ve düzenledi. İşte buradan sonrasını yeni ünitemizde göreceğimiz şey bu. Yani denetleyici ve düzenleyici sistemler. Diğer sayfaya geçtik. Birinci bölümde denetleyici ve düzenleyici sistemlerde neleri göreceğiz? Bunlara bir bakalım. Sinir sisteminin bölümlerini, merkezi ve çevresel sinir sistemlerini, reflekslerimizi, iç salgı bezlerimizi, bunların görevlerini ve çocukluktan ergenliğe geçiş, en sonda ergen sağlığı kısmını tamamlamış olacağız. Şimdi sinir sistemimizin bölümlerine bir geçelim. Ben orayı okuyorum, siz de kitabımızdan takip edelim. yüz yetmiş yedinci sayfadayız. Vücudumuzda pek çok olay meydana gelir. Bunları biliyoruz zaten. Hani sindirim sistemindeki olaylar, solunum sistemindeki olaylar ve dolaşım sistemimizdeki olaylar. Bu olaylar bizim kontrolümüzün dışında gerçekleşir. Daha önceden de söylemiştik. Ee, bizim kontrolümüzün dışında gerçekleşen kaslar vardı. Bu kaslar vasıtasıyla, düz kaslar demiştik onlara. Bu kaslar vasıtasıyla vücudumuz otonom, e, otomatik bir e, kontrol mekanizması çerçevesindeydi. Mesela gece uyurken nefes almamız tamamen bizim kontrolümüzün dışına çıkıyor. Veya zaten hiç kontrol edemediğimiz kalbimiz var. Durduramıyoruz, hızlandıramıyoruz. Kendi isteğimizle hızlandıramıyoruz veya kendi isteğimizle yine yavaşlatamıyoruz. Evet, bunların, bu olayların günde kaç kez gerçekleştiğini düşünebiliyor muyuz? Kaç kere nefes alabiliyoruz veya e, kaç kere kalbimiz atıyor veya e, istemsiz olarak böbreklerimiz kaç, e, günde kaç kere kanımızı süzüyor. Bunları tabii ki e, kolay kolay saymamız mümkün değildir. İşte devam ediyorum. Vücudumuzda gerçekleşen tüm bu olaylar birbirinden bağımsız mı gerçekleşiyor? Bunları düzenleyen veya denetleyen bir sistemimiz yok mudur? Evet arkadaşlar. Bunlar birbirinden tabii ki bağımsız gerçekleşmiyor. Bunlar hepsi bir bütün halinde. Tüm sistemlerde olduğu gibi denetleyici ve düzenleyici sistemlerinde bir arada kalmasının sebebi de işte budur. Evet, e, denetleyici ve düzenleyici sistemlerde denetlemek ve düzenlemek faktörleri vardır. Denetlemek, oradaki başlığımızda sinir sistemini yazıyor. Koskocaman sinir sistemi yazıyor. Oraya hemen bir parantez açalım. Denetleyici sistem yazalım. Denetleyici sistem. Bir sonraki sayfada da sayfayı söylüyorum. Ya da oraya gelince tekrardan yazmış olabilir. Ben şimdi bulamadım onu. Evet, e, denetleyici sistemimiz sinir sistemi, düzenleyici sistemde endokrin sistemi dediğimiz sistemlerdir arkadaşlar. Şimdi sinir sistemimizden devam ediyorum. Sinir sistemi dediğimiz yüzme, nefes alma, ağlama gibi eylemleri yaparken vücudumuz hangi sistemleri kullanırız? Yüzerken mesela. Neyi kullanıyoruz? İskeletimizi kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz tabii ki. Ee, sadece bunu mu kullanıyoruz? Yani sadece kolumuzu mu kullanıyoruz? Nefes alma vermemiz ne oluyor? Sadece bu mu? Enerji gerekiyor. Sindirim, yani besin lazım. Değil mi? Sadece bunlar da değil. Kolumu atmam için, kolumu e, atmam için, yüzme hareketindeki kulaçımı atmam için ne gerekli? Bunun haricinde koluma bir emirin gitmesi gerekli. Beyin tarafından koluma hadi bakalım bir kulaç at. Biraz daha hızlı at. Biraz yavaşlayabilirsin gibi emirlerin gitmesi gerekiyor. İşte bunu gerçekleştiren şey sinir sistemimizdir. Yani beynimizdeki o emirin kolumuza gitmesini veya bacağımıza gitmemesini. Şimdi sağ gözümü kapatıyorum. Kasım kapandı. Kasım kendini kapattı. Fakat bu emri kim verdi? Emri beyin verdi. Emri beyin verdi. Bu beyinden çıkan emir göz kapağıma nasıl gitti? İşte bunlar nedir? Hep sinir sisteminin görevlerindendir. Devam ediyorum arkadaşlar. Birçok eylem sinir sistemi aracılığıyla gerçekleşir. Sinir sistemi vücudunun her yerimize dağılmış durumdadır. Kısacası elimize bir iğne battığında veya ayağımıza bir iğne battığında veya vücudumuzun herhangi bir kısmı yandığında, sıcak bir cisme dokunduğunda bu aniden, yani bir saniyenin daha az bir sürede ne yapıyor? Bizim beynimize ulaşabiliyor. İşte bu ulaşmasını sağlayan sistem sinir sistemidir yine. Yine oradan e, o sıcağa değdiğinde elimizi çektiği, çekmemizi sağlayan şey nedir? Yine sinir sistemidir arkadaşlar.
Devam ediyorum. Sinir sistemini oluşturan yapı nöronlardır. Altını çizmenizi istiyorum. Arkadaşlar burayı biraz daha açıklayacağım. Nöron dediğimiz şey sinir hücreleridir. Orada hemen e, sağ taraftaki fotoğrafımızda e, böyle Y'ye benzeyen bir hücre var. Hani normalde biz hücreyi yuvarlak çizmiştik. E, içine bir çekirdek koymuştuk. İşte buradaki hücremiz biraz daha şekli değişik bu, bu şekilde. Nöron hücremizdir. Yani sinir hücremizdir. Beynimizdeki hücreler, parmağımızdaki sinir hücrelerinin şekli bu şekildedir arkadaşlar. Nöron demek ne demek diyeceğiz? Sinir hücresi diyeceğiz. Nöron. Hastaneye gittiğimizde, sinir hastalıklarına gittiğimizde hangi bölümüne gidiyoruz? Nöroloji. Yani nöron sinirdi, sinir hücresiydi. Loji neydi? Yine bilimdi. Yani sinir hücresi bilimine, yani nörolojiye gitmiş oluyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Nöronlar uç uca birleşir ve vücudumuzun en uç noktasına bir e, ağ gibi sarar. Yani sinir sistemi ağı dediğimiz sistemleri oluşturmuş olacağız. Devam ediyorum. Alt tarafta sinir sistemini ikiye ayrılmış arkadaşlar. Bunlardan birincisi merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere. Bu e, kısmı defterinize çizmenizi istiyorum arkadaşlar. Defterimizde e, ikiye ayıralım yine. Çevresel sinir sistemi ve merkezi sinir sistemi olarak. Merkezi sinir sistemi arkadaşlar beyin ve omurilikten başlıca beynimiz, yani kafatasımızın içindeki beynimiz ve alt tarafa e, omurilik dediğimiz kısımlardan oluşuyor arkadaşlar. Yani beyinden başlayıp kuyruk sokumuna kadar olan kısımdan diyoruz. Evet, peki e, burada beyin dediğimiz aslında tek yapı değil. Bir sonraki sayfaya geçebiliriz arkadaşlar. Bu arada e, sayfa yüz yetmiş sekizden devam ediyorum. Beyin dediğimiz kısım işte kafamızın, e, kafatasımızın içinde yer alan yaklaşık bin üç yüz bin dört yüz kilogram ağırlığındaki e, yüzde doksanı su ile e, su olan bir yapıdır. E, okuyorum, oradan takip edebilirsiniz. Ya, sayfa yüz yetmiş sekizden. Kafatası içinde en büyük sinir sistemi organıdır beyin. İki yarım küreden oluşmuştur. Sağ lob ve sol lob olmak üzere iki kısımdan oluşur. Girinti çıkıntılıdır. Hani oradaki fotoğrafından da e, görüyoruz. E, beyni sarsıntılardan ve darbelerden karşı koruyan bir zar bulunur. Bu zar beynin kafatası arasında yer alır. Beyin yardımıyla insan vücudunda, yani beynin görevi nedir? E, aslında en önemli kısımlardan biri o alt taraftaki noktalı yerlerin e, şöyle bir kare al-, e, içine almanızı istiyorum. Beynin görevi duyu organlarından gelen uyarıları değerlendirir.
Nedir bu? Ee, gözümden görmemi sağlayan şey aslında beyindir, değil mi? Görme e, olayı gerçekleşiyor gözümüz vasıtasıyla, fakat bunu anlamlandıran beyindir. Aynı şekilde e, duyduklarımızı e, anlamlandıran beyindir gibi. Yani duyu organlarımızın kontrolü beyin aracılığıyla. Konuşma ve istemli hareketlerin oluşması. Yani şu an konuşuyorsak, konuşmayı öğrendiysek bunların hepsi yine beyin vasıtası, vasıtası, vasıtasıyladır arkadaşlar. İstemli hareketleri daha önce söylemiştik. İşte düz çizgili kaslarımızın istemli hareketlerde bulunması, parmağımı indirmem, kaldırmam, bisiklet sürmem gibi, gözümü açıp kapatmam, çizgili kaslarımı hareket ettirmem gibi, yüzmem olabilir. Bunun haricinde vücut sıcaklığı ve kan basıncını düzenler. Yani insanın vücudu kaç santigrat dereceydi? Daha önce söylemiştik. otuz altı virgül beş santigrat derece. Sağlıklı bir insanın, tabii hani hasta olmayan bir insanın vücut sıcaklığı otuz altı virgül beş santigrat derecedir. Bunun haricinde e, kan basıncımızı düzenler. Yani e, küçük kan basıncı, büyük kan basıncı dediğimiz kan basıncımızı düzenler. Bunun haricinde acıkma, susama, uyku durumlarını yine e, beynimiz gerçekleştirmiş oluyor. Hormonların sal- salgılanma zamanını belirler. Bundan sonraki anlatacağımız kısım zaten hormonlarımız, vücudumuzdaki hormonlarımızdır. E, bu hormonların fazla salgılanması olabiliyor veya eksik salgılanması olabiliyor veya normal bir şekilde salgılanması gerektiği zamanlar olabiliyor. İşte bunları ayarlayan kısım yine e, beyindir. Yani beyindeki bu kısım e, onu ayarlıyor. Biz hiç karışmıyoruz. Biz hadi salgılan bakalım demiyoruz hormonlarımıza. O ne yapıyor? Kendisi ayarlıyor. Bunun haricinde vücudun su miktarını ayarlar. Yani e, kanımızdaki kalması gereken su miktarı vardır. Bunun e, ayarlanmasını sağlamış oluyor. Evet, beyinden sonra beyin iki kısımdan oluşuyor. Beyincik ve omurilik soğanı dediğimiz kısım. Yine bunlar e, merkezi sinir sistemimizin organlarıdır arkadaşlar. Merkezi sinir sistemimizin organları. E, beyincik dediğimiz yapı hemen arka kısmımızda, biraz daha iç kısımda tabii. E, çünkü arka kısmımızda beyin var. Onun biraz iç kısmında da beyincik dediğimiz e, organ var. E, beyinden küçüktür ancak yapı, bakı-, yapı bakımından beyine benzer. Yani hani böyle e, çıkarttığımız zaman beyni ve beyinciği ikisinden birbirinden çok ayırt etmek mümkün değildir. Yapı olarak ikisi de birbirinden aynıdır. Yerini söyledik. Beyincik, beyin iç kulak ve iskelet kaslarıyla bağlantılıdır. Yeni doğan bir bebek bacak kasları ve beyincik gelişimi tamamlanmadığı için yürüyemez. Arkadaşlar e, beyinciği Şöyle tanımlayacağız. Bir canlının, sadece insanları kastetmiyorum, tüm canlıların hemen hemen e, beyinciği olan tüm canlıların denge merkezidir arkadaşlar. Yani denge merkezi demek ne demek? Şöyle düşünelim. E, bir kuşun beyinciği alınmış. Oradaki o kısmı e, deney yapılması için alınmış. E, kuş yaşayabiliyor. Fakat e, dengeli yürüyemiyor. Yani uçtuğunu düşünelim bu kuşun, uçuyor fakat e, sarhoş gibi. Hani nereye uçtuğunu bilemeyerekten bir sağa salpalıyor, bir sola sarpalıyor, yalpalıyor. Aynı şekilde e, insanlarda beyinciği zarar gördüyse eğer bu insan dengeli bir şekilde hareket edemez. Yani yürümesi normal bir şekilde değildir. E, çünkü burada beyincik e, vücudumuzun e, denge merkezidir. Dengeyi sağlayamamış. Hani dengesiz dediğimiz e, komik olarak yaptığımızda dengesiz insanlar işte beyinci zarar görmüş insanlar olarak tanımlayabiliriz. E, daha sonra başka ne işe yarıyor? Devam ediyorum. Kol ve bacakların, kasların birbiriyle uyumlu olarak çalışmasını yine beyincik sağlar arkadaşlar. Beyinciği unutmayalım. Sorularda genelde zaten beyincikten de çok sık geliyor. Ee, beyin dediğimiz yapı bizim kontrolümüzde olan şeyler. Kan basıncı gibi. Ee, beyincik ise bizim denge merkezimiz. Hemen orada beyinciği çizdikten sonra orada altını çizeceğimiz kısım e, nedir? Beyincik vücudumuzda hareket ve denge merkezidir. En önemli soru buradan çıkıyor arkadaşlar. Daha sonra omurilik soğanı. Omurilik soğanı da yine vücudumuzun kafatasımızın iç kısmında biraz daha artık iç kısımlarda resimde de gördüğümüz gibi hemen hemen boyun hizasında olan bu organ e, yüzeyi düzdür. Boynun üst kısmında yer alır. İsteğimiz dışında çalışan iç organların kontrolünü sağlar. Peki isteğimiz dışında çalışan iç organlar neydi bunlar? O da alt tarafta da yazıyor. Mesela solunum arkadaşlar. Ee, evet şu anda nefesimi al dediğimde alabiliyorum, verebiliyorum. Ee, bazen kontrol edebiliyorum ama uyurken mesela hiç kontrol edemiyorum. Veya normal gündelik hayatımda aklımda olmadığı zamanlar nefes almışım vermişim, günlük hayatımda hiç ilgilenmediğim şeylerdir değil mi bunlar? Çünkü vücudumuz kendini otomatikman yapıyor. İşte burada da bu e, solunum olayının kontrol eden, hızlı almamızı gerektiğini söyleyen veya yavaş almamızı gerektiğini söyleyen şey nedir? Omurilik soğanıdır arkadaşlar. Yine dolaşımımızı kontrol eder. Yani e, Kanımızın, kan, akan kanımızın ne kadar e, hızlı akması gerektiğini gibi olayları kontrol eder. Yine boşaltım, yani böbreklerimizden e, kanın temizlenmesi veya sindirim, yemeğimizi yedikten sonra midemizdeki işte asitin salgılanması, e, daha sonra bu kaslarımızın, mide kaslarımızın hareketi gibi olayları yine bu omurilik soğanı tarafından e, sağlanmış oluyor. Onun haricinde nefes alma, yutma, öksürme, çiğneme, hapşurma, kusma gibi olayları yine bu omurilik soğanımız dediğimiz yapı e, kontrolü altındadır arkadaşlar. Alt tarafında hemen bir notumuz var. Zedelenen omurilik soğanı solunum ve kalp atışının durmasına, yani ölüme neden olabilir. Hani az önce söylemiştik. E, beyinciye alınan bir kuş yaşayabilir. Fakat dengeli hareketler yapan ya da beyinciği zarar gören bir kuş veya insan yaşayabilir fakat dengeli hareketler yapamaz. Yani en azından yürüyemez, dengeli yürüyemez, düşer gibi. Ama e, omuriliği zarar gören bir kişi maalesef yaşayamaz. Neden? Çünkü hayati derecede önemli organlarımızın kontrolü omurilik soğanı tarafından sağlanmış oluyor arkadaşlar. Yani nefes kontrolü gibi veya kalp atışı gibi. Devam edelim arkadaşlar. Omuriliğimiz var. Yine merkezi sinir sistemimizin ikinci kısmını oluşturan yapı omurilik. Nereden başlıyor? Üst, e, ya beyinden başlıyor. Alt kuyruk sokumuna kadar bir omuri, e, omuriliğimiz var. Bak orada yukarıda hemen e, resminde görüyorsunuz. Yılana benzeyen yapı bizim omuriliğimizdir. Okuyorum, takip ediyorsunuz. Tüm omurga boyunca yer alır ve kuyruk sokumuna kadar uzanır arkadaşlar. Sinir kordonundan oluşan bir yapıdır. Yüzeyi düzdür. Vücut organları ile kafatası organları arasında ilişkiyi sağlar. Omurilik yardımıyla insan vücudunda refleksif davranışların kontrolünü düzenler. Arkadaşlar, omurilik dediğimiz yapı, e, omurgayı biliyorsunuz oradaki resimde. O gösterilen yapı omurgadır aslında. Bir kemiktir. Fakat onun içinde ne vardır? Omurilik dediğimiz yapı vardır arkadaşlar. Omurilik, o içindeki e, kırmızıyla göstermiş o yapımız omuriliktir. Dışındaki kemik omurga kemikleridir arkadaşlar. Ne kadar çok koruma içinde görüyorsunuz. Yani o kemiğin dışında da olabilirdi omurilik. Fakat dışında değil. Neden? Çok korunması gereken e, sinir sistemleri olduğundan dolayı. Onun için kemiğin içinde ve korunaklı bir yapıdadır arkadaşlar. Peki nelerde görevlidir bu? Refleksif davranışların oluşmasını düzenler. Yani korktuğumda ne yapmam gerekiyor? Veya elim e, sobaya değdi veya sıcak iğneye, iğne battı elime. Benim haberim olmadan benim vücudum onu çek, elimi çek demiyor. Ben demiyorum. Kim diyor? Omurilik, e, omurilik denilen bu yapı diyor. Ne diyor?
İğneye battı, çek diyor. Ben demedim. Kim dedi? Omurilik dedi. Omurilik çektirdi yani kısacası. Omuriliğimiz alınmış olsaydı ya da omuriliğimiz olmamış olsaydı işte bizim onu aniden kendisi otomatikman çekecek yapımız olmayacaktı. Yine organlar ile beyin arasında e, bilgi iletimi sağlar. Ayağımdan gelen bir uyarının beynimize gitmesi nasıl olacak? Ayaktan e, sinirler gelecek omuriliğimize ve oradan da beynimize ulaşmış olacak arkadaşlar. Evet, kısacası omuriliğimizin görevi, en önemli görevi refleksif davranışlarının düzenlenmesini sağlamış oluyor. İkinci görevi de e, organla ile beyin arasında bilgi iletimini sağlamak. Bir e, diğer başlığımız arkadaşlar refleksler. E, vücudumuzun ışık, ses ve sıcaklık gibi bazı uyarılara karşı ani ve istemsiz tepki göstermesidir. Vücudu koruyucu özelliği vardır. İki çeşit refleks vardır arkadaşlar. Şimdi burada e, doğuştan kazanılan refleksler ve sonradan kazanılan reflekslerimiz vardır. Mesela doğuştan kazanılan refleksler nelerdir? Yeni doğan bebeğe kimse e, emmeyi öğretmez arkadaşlar. Ne yapıyor? Çocuk doğar doğmaz emme refleksiyle doğmuş oluyor. Veya iğne batırdığımızda ne yapmış oluyor? E, batırdığımız kişi aniden elini çekiyor. Ve dolayısıyla e, sonra e, doğuştan kazanılan bir refleksif olmuş oluyor. Yine yüksek şiddetli sesten irkilme, yani korkma. Çok aniden yüksek bir ses gelirse biz ne yapıyoruz? Korkuyoruz. Veya göz bebeğinin fazla ışıkta küçülüp az ışıkta büyümesi arkadaşlar. Bunu birazcık açalım. Ee, elinize küçük bir fener alabilirsiniz veya cep telefonunun ışığını alabilirsiniz. Cep telefonunun ışığıyla gidin e, velinizin gözüne bir ışık tutun şöyle. Gözümüzün içindeki o siyah yapının bir anda küçüldüğünü görürsünüz. Peki göz bebeği dediğimiz o yapının küçüldüğünü görürsün. Peki göz bebeğimiz neden küçüldü? Refleks arkadaşlar. Yani gözümüze fazla ışık girerse zarar verecek diye göz bebeğimiz ne yapıyor? Kendini küçülterek fazla ışık değil de az ışık girmesini sağlıyor. Veya gece karanlığında baktığımızda göz bebeklerimize baktığımızda kocaman olur. Neden? Çünkü karanlıkta zaten çok e, az ışık geliyor. Çok az görüyoruz. Göz bebeğimiz kocaman açılsın ki biz etrafı rahatlıkla görebilelim. Yani buradaki göz bebeğinin fazla ışıkta küçülmesi demesi ne yapıyor? Göz bebeğimiz fazla ışık girerse gözümüze zarar vereceği için az ışık girmesi için elinden geleni refleksif olarak e, sinir sistemimiz yapmış oluyor.
Bir diğeri diz kapağına vurulduğunda bacağın öne doğru fırlaması. Hani e, tahtayla diz kapağımıza vurduğumuzda e, kolumuz veya bacağımız ne yapıyor? Atmış oluyor. Yani öne doğru fırlaması. Bu da yine bir reflekstir arkadaşlar. Doğuştan kazanılan reflekslerdir. Bir de sonradan kazanılan refleksler, yani şartlı refleks, refleksler vardır arkadaşlar. Bunlar da e, doğuştan yoktu. Fakat sonradan oluştu. Örneğin limon görünce ağzının sulanması doğuştan herkeste olan bir şey olmayabilir. Veya kazak örme, dans etme, yüzme, e, bisiklete binme, bunlar da yine aynı şekilde sonradan kazanılan şartlı davranışlardır. Yani e, bazı insanlar gözü kapalı yüzebilir. Yani suya attığın zaman direkt otomatikman yüzme bildiği için, daha sonraki şartlandığı için ne yapıyor? Yüzmeyi öğrenebiliyor. Veya dans etme, müzik çalınca dans etme gibi. Devam edelim arkadaşlar. Daha sonra çevresel sinir sistemlerimiz vardır. Burada e, çevresel sinir sistemine, oradaki hemen fotoğrafına baktığımızda neyi görüyoruz arkadaşlar? Beyin ve omurilik. Yani beyin, e, beyincik, omurilik soğanı ve omurilik hariç diğer kalan vücudumuzdaki tüm yapı e, çevresel sinir sistemimiz olarak adlandıracağız. Yani ayağımızda sinir var mı? Yani sinir hücreleri, nöronlar var mı? Evet var. Elimizde nöronlar var mı? Evet var. Yanağımızda nöronlar var mı? Evet vardır arkadaşlar. İşte bu nedir? Çevresel sinir sistemini oluşturuyor. Okuyorum, takip ediyorsunuz siz de. Vücudu ağ şeklinde saran sinirlerden oluşur. Merkezi sinir sistemi ve vücut organları arasında sinirsel iletimi sağlar arkadaşlar. Ee, çevresel sinir sisteminin görevi çevreden, kaslardan veya organlardan gelen uyarıları alır. Yani kısacası elime iğne battı. Elime battı. E, beynim burada. Omuriliğim burada. E, nasıl ulaşacak bu benim beynime, omuriliğime? İşte çevresel sinir sistemi. Orada da resimde de gördüğünüz gibi parmakta sinirler var. O sinirler iğne battığında, elime battığında iğne ne yapıyor? O sinirler çok hızlı bir şekilde ne yapıyor? Ee, omuriliğime ulaşıyor. Omuriliğime ulaştı. Omuriliğim cevap veriyor. Ne diyor? Çek elini diyor. Kime diyor? Elime diyor. Hemen buradan yine çevresel sinir sistemiyle elime uyartı gitti. Elimi çekmiş oldum. Tabii bu anlık oluyor. Çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Veya e, ayağıma emir gönderiyorum. Beynim tarafından emir gönderiyor. E, bir adım ileri at diyorum. Ne yaptı? Beynim o emiri verdi. Ayağıma, kime? Ayağımdaki hücrelere bir ayağımı ileri attım. Çevresel sinir sistemiyle ne oldu? Ayağımı bir adım ileri atmış oldum. Veya farklı ne olabilir?
Ee, gerilme. Geriliyorum. Kime emir veriyorum? Ee, kollarıma, kollarıma ve e, göğsüme emir veriyorum. Ger kendini diyorum. Beynim buradaki hücrelerime, kollarıma emir verdi. Gerildim. Tekrardan emir veriyor beynim. Hücrelerime, elimdeki hücrelere sinir sistemi vasıtasıyla, çevresel sinir sistemi vasıtasıyla gevşeyebilirsin diyor ve artık gevşemiş oluyorum arkadaşlar. Evet, bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Yani e, sinir sistemlerimizi bitirmiş olalım. Bir sonraki haftada e, veya bir sonraki dersimizde de iç salgı bezlerimize, yani endokrin sistemimize dediğimiz sistemlere geçmiş olacağız arkadaşlar. E, burada testlerimizde eğer ayrıysa çevresel sinir sistemini çözebilirsiniz veya tekrardan okuyabilirsiniz. Önemli gördüğünüz notları yine alabilirsiniz. Şimdi denetleyici ve düzenleyici sistemler vardı arkadaşlar. Genelde size yazdırdığım olan o turuncu renkli bir sayfa vardı. Orayı açıyorsunuz. Orayı açtıktan sonra de sadece buradaki denetleyici ve düzenleyici kısmı, e, özet olan kısmının defterinize yazmanızı istiyorum arkadaşlar. E, bol bol çalışalım, okuyalım. Bu kısımları okuyalım. Hani kitabımızı açıkçası ben seviyorum. E, açıklayıcı bir dille anlatıyor. Bizim için yeterli olan da buydu. Ondan dolayı birkaç kez okuyalım bu anlattığım kısımları. Testlerimiz varsa eğer çözebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.